Hayat alanınızda insanlar girer, çıkar ve herkesin mutlaka olumlu ya da olumsuz altta eşittir faydası vardır. Olumlu ya da olumsuz her şey faydadır. Hayat alanımıza gelen kişilerle neden ayrılırız? Seviyelerimiz eşleşmediği için. Biri sizi kötülüyorsa, birinin sizle şikayeti varsa sizin frekansınızla, yüksek frekansınızla eşleşmez. Alt frekansta ben tekamül edeyim diyordur. Ben buradan dövüleyim, ben buradan yuvarlanayım diyordur. Şimdi hayat alanınızda insanlar girer, çıkar ve herkesin mutlaka olumlu ya da olumsuz altta eşittir faydası vardır. Olumlu ya da olumsuz her şey faydadır. Her şey senin ilerlemen içindir. Her şey sana katkıdır. Tamam mı? Şimdi biz belirli bir seviyeye geldiğimizde, diyelim ki 30 seviyesinden 40 seviyesine çıktık ve burada yeni arkadaşlıklar edindik, tamam mı? Yeni yoldaşlar edindik ve bu zaten 40 ile 30 seviyesi arasındaki frekansta olduğu için bunlar filminize yardımcı oyuncu olarak geldi. Burada senin adın ve soyadın neyse bu senin senaryon, senin filmin. Ve burada seviyen neyse o seviyeye uygun yardımcı oyuncular, yani yardımcı ruhlar geliyor alanınıza. Tamam mı? Şimdi kendi tarafından baktığında bu 30 ile 40 seviyesi arasında mesela dedim bu seviyeyi verdim. Bunlar geldi ve senin amacı aslında bunların seni 50 seviyesine çıkarmak. Demek ki zaten bu 30 ile 40 arasındaki seviyedeki ruhtaşların, oyuncu arkadaşların. Yani sen zaten bu seviyedeyken bunları, bu hayat alanına gelenleri, beni istemiyorlar, beni sevmiyorlar, bana kötü davranıyorlar, beni burada kabullenmiyorlar şeklinde hareket edersen sen bunun seviyesini 30 ya da 40'ın görmemişsindir. Ama en önemlisi bunu kötülerken kendi seviyeni 20'ye indiriyorsundur. Yani eksiye indiriyorsundur kendi seviyeni. Birincisi bu. İşte burada sahte kendin vardır. Bu gerçek kendin değildir. Çünkü gerçek kendinin tüm ruhların eşit olduğunu bilir. Tüm herkesin birbirine katkı sağlamak için geldiğini de bilir. Kötü de yoktur. O zaman biz oyun alanımızda, hayat alanımızda gelen kişilerle neden ayrılırız? Seviyelerimiz eşleşmediği için.
Bazı oyun arkadaşları vardır. Seni kötüleyerek giderler. Ben mesela onu çok eskiden rastlardım. İşte hoca şöyle davranıyor, hoca böyle davranıyor, höt höt konuşuyor. Bunu mesela bazen ben eski bilinçteki şeyimden eksik mi yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Ama sonra frekansım yükselince anladım. Çünkü bana mutlaka bir kulp bulacak ki bu alana, bu yüksek frekansa bir daha gelmemek için. Biri sizi kötülüyorsa, birinin size şikayeti varsa sizin frekansınızla, yüksek frekansınızla eşleşmez. Alt frekansta ben tekamül edeyim diyordur. Ben buradan dövüleyim. Ben buradan yuvarlanayım diyordur. Şimdi bizler neden seanslarınızda şunu söylüyoruz size? Ayrılmayın. Tekrar deneyin. Buradaki karmik dosyanızı kapatın. Kişiler değişecek ama konular değişmeyecek dememin sebebi ne? Çünkü zaten beden değiliz. Duygular dünyasındayız. Duyguları deneyimleyip olan halimizde buluşmaya geldik. O zaman ben 15 yıllık kocamı niye boşayayım ya? Gidip bir başka kocayla evlenip yine boşanacaksam. 15 yıllık kocanın bütün tekamül kitabını biliyor. Bunun üzerinden bitireyim ben bu sınavı. Ya da benim niye 50 tane arkadaşım olsun? Zaten benim 2 tane arkadaşım var. Bu iki arkadaşımın da bütün tekamül kitabını biliyorum. Bunun üzerinden tekamül kitabımı kapatayım o zaman. Kaçıyoruz. Olmaktan kaçıyoruz. Olayları görmemekten kaçıyoruz. Ve şunu yapıyoruz. Beni sev, beni sev, beni sev, beni gör, beni gör. O ilk oyuna dönüyoruz. Anlattım ya. Ben kusurluyum, beni sevmiyorsunuz. Beni görmüyorsunuz da ilk oyuna dönüyoruz. Gerçek o ham maddemizin sevgi olduğunu unutup Allah beni buraya attı deyip korkup beni sev, beni sev ne demek? Ben kendimi sevmiyorum, senin sevgine ihtiyacım var deyip korkmak demek değil mi? Allah beni görmüyor, sen gör bari demek değil mi? Ha, şurada bir yanlış anlaşılma olmasın. Tabii ki. Şimdi burada bir, iki kişiyle tekamül etmek yerine 100 tane çeşit varsa 100 çeşidi de bakmak lazım. Yani burada hani orası ince bir detay, yanlış anlaşılmasın. Hani 15 yıllık bir kocayla yaşadın, bitti. Tekrar ona dön. Seni dövsün, sövsün ama oradan tekamül et demedim bakın. Orada genel konuştum. Ama artık orada hak ve haksızlık yasası varsa zaten alandan gitmeyi de bileceksiniz. Neydi? Sevmek vazgeçmekti değil mi? Sevmek gitmekti. Sevmek susmaktı bazen. Sevmek haksız olmaktı. Çünkü Allah biz ne yaparsa yapalım susuyor ve haksız olmayı seçiyor. Allah gibi yapın olur mu? Tabii Allah öyle yapmıyor mu? Bana niye vermiyorsun?
Susuyor. Beni niye sevmiyorsun? Susuyor. Haksız olmayı seçiyor Allah. Allah gibi görün, Allah gibi bilin, Allah gibi duyun, Allah gibi hissedin. Çok önemli bir şey var. Ne olur ayrılıklarınızı güzel ayrılın. Eğer oradan her zaman söylüyorum, her videomda da söyledim, eski videolarımda bakın. Bir şeye başlarken iş yerine gidiyoruz. Merhaba ben Şebnem. Merhaba ben Naciye, merhaba ben Ayşe diyoruz ya. Merhaba ben Suna diyoruz ya da merhaba ben Ahmet, merhaba ben Mehmet diyoruz. Sevgiyle beni gör ve beni işe al. Beni, hani hep o sevgiyle davranıyoruz ya. Ama giderken böyle oluyor, şöyle oldu da böyle oldu da bunu yaptı da şunu yaptı da diyerek gidiyoruz ya. Bunu yapmayın. Orada karmik dosya. Mutlaka sorunlarınızı çözerek gidin. Çünkü Allah sistemde şunu söylüyor. Sen her şeyi istekle ve sevgiyle başladın. Orada enerjini kirleterek gidersen, orada duygunla, düşüncenle helalleşmeden gidersen seni bıraktığın yerden denerim, denerim, denerim.